Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün STEPN'da özellikle son iki haftadır gerçekleşen saçma sapan olaylardan bahsedeceğim. Bunların belki bir kısmını biliyorsunuzdur, belki bilmiyorsunuzdur. Bunları kendi dilimden anlatmaya çalışacağım. Ee, burada söyleyeceklerim için bana lütfen fear, uncertainty and doubt yapıyor demeyin. Yani sizin bildiğiniz anlamıyla F U D yapıyor demeyin. F U D demek e, o coin'i gerçekten kötülemek amacıyla, yani kötü emellerle yapılan şeylere denir. Ben burada kendi gözümle tamamen gördüğüm şeyleri, gerçeklerden bahsetmeye çalışacağım. Çünkü bu projenin yatırımcısı olsak da olmasak da biz doğruları gördüğümüz sürece ilerleme kat edebiliriz. Yani o proje yatırım yaptık diye hani illa olumlu taraflarını gö- görürsek bu bizim için iyi bir durum olmaz. Öyleyse e, son zamanlarda gerçekleşen kötü olaylardan bahsedeyim. Öncelikle B S C ağı. Bu B S C ağında geçen e, A M A'ya katıldım. B S C ağına dediler ki B S C ağı e, bizim demo ağımız. Yani bu kadar talihsiz, bu kadar saçma sapan, bu kadar gereksiz bir açıklama olamaz. Yani sen bunu buraya koymuşsun. Şurada B S C ağını koymuşsun şuraya. Bunu buraya koyuyorsan sen bu ağ demo ağ diyemezsin. Yani benim gözümde böyle bir hakları yok. Onun dışında başka bir maddeye geleyim. Ekip içinde yalanlama. Geçen Twitter'da yine gördüm. Ee, ekibin yöneticisi, işte tweet'in içeriğini çok net hatırlamıyorum. İşte bir tweet atıyor. Ondan sonra tweet'in C E O'su onu yalanlıyor. Ekip içerisinde resmen hani bir uyumsuzluk mu var, bir sıkıntı var ekip içerisinde. Ondan sonra başka bir açıklama yapıyorlar. İşte grubun bundan sonra e, insanlara bilgi verecek şey e, adres budur falan diye. Böyle saçma sapan yine bir arkasına açıklama yapıyorlar. Bu da çok saçma sapan bir açıklamaydı. Onun dışında geçen başka bir e, A M A'ya katıldım. A M A'nın başlığı şuydu. Emergency ama. Yani burada nasıl bir emergency durum vardı? Hani ben bunu tam anlamadım, anlamadım yani. <laughs> Yani şu anda hani çok sinirliyim bu hani olan durumlara karşı. Ondan dolayı e, kelimeler ağzıma resmen tıkanıyor. Yani insanların G S T'si mi çalındı, G M T'si mi çalındı, ayakkabısı mı çalındı, bir sıkıntı mı var? Yani ne emergency'si yani? Buradaki olay ne? Ondan sonra başka bir maddeye geçeyim. Güncellemedeki saçmalık. Yani Güncelleme yapar, yapıyorlar ve bu güncellemeyi insanlarda çok büyük bir beklenti yaratarak söylüyorlar. İşte e, çok e, ileri düzey bir teknolojiyle insanların gerçekten yürüyüp yürümediğini, koşup koşmadığını anlayacağız diyorlar. Fakat gerçekten yürüyen veya koşan insanları insanları bot olarak algılıyor. Bu benim başıma gelmedi fakat e, çevremde bazı insanların ve Twitter'da gördüğüm kadarıyla insanların başına geldi. E, bir güncelleme yapıyorsan o güncellemenin bir önceki sürümden daha iyi olması gerekirken bu daha da kötüye gidiyor. Yani onun dışında saçma sapan anlık gelen e, geçici şeyler, e, bakımlar. Mesela en son bugün başıma geldi. Bugün akşam beş sularında koşuya çıktım. İşte üç dört dakika koştuktan sonra bana program hata verdi. Durdurmuyor, çıkmıyor. Ondan sonra ben programı kapattım. Yeniden açtım. İşte e, server buz yazıyor yani. E, sistem tıkıldı anlamında bir şey yazıyor. Neyse dedim hani biraz bekleyeyim. O sırada hani biraz daha yürüyeyim. Hem ısınmış olurum falan dedim koşu için. Ondan sonra bayağı bekledim. Twitter'dan bir girdim. İşte bir saatle on iki saat arası gün şey var. Ee, sıkıntı olacak diyor yani. Twitter'da yazmışlar. Ondan sonra tak sevindim, tekrar eve döndüm. Ya şimdi orada resmen benim bir saatimi çaldınız. Üzerine de yoruldum yani. Onun dışında zaten hepinizin bildiği Çin olayı var. Yani her şey bu kadar güzel giderken Çin'deki şeyleri yasakladınız. Hani bun, bunu da bahsetmiyorum. Bununla geçiyorum. Onun dışında geçen başka bir amaya katıldım. Orada işte C E O muydu, yönetici miydi? Diyor ki yani G M T'de G M T, G M T'de G M T, G M T bizim ana coin'imiz, G M T öyle, G M T böyle. E iyi de kardeşim, yanlış tuşa bastık şurada. E iyi de size, sen bana G S T kazandırmıyorsun ki şu anda. Sen bana şu an G M, G M T kazandırmıyorsun, G S T kazandırıyorsun. G M T kazandırsan hani yine saçma ama hani tamam derim ya, hani tamam. Ama sen şu an hiçbir kullanıcıya yani G M T kazandırmıyorken sen, senin G M T'yi bu kadar şillemen hiç doğru değil. Sen resmen o ş-, sen bu şekilde konuşarak G S T'ye çöp muamelesi yapıyorsun. Bunlar, e, şeydeki sıkıntılar, STEPN'daki sıkıntılar. Solana'da da bildiğiniz üzere sıkıntı var. Geçtiğimiz zamanlarda yirmi dört saat e, boyunca bir yirmi dört saat miydi? kırk sekiz saat boyunca bir ağda tıkanıklık oldu. Solana'nın açıklamasına baktım. Solana'nın açıklaması da işte, e, biz şu an demodayız. Ya kardeşim nasıl bir demosun sen? Yani sen dünyanın en büyük ilk, yani en azından market cap olarak ilk on arasına girmiş bir coin'sin. Yani senin benim demo deme hakkına yok. İşte diyeceklerim bu kadardı. Ee, peki benim bundan sonraki stratejim ne? Ben şu an, şu anda da gördüğünüz üzere ge-, geçen videolarda da bahsetmiştim. dokuz enerjiye ulaştım. Pardon, dokuz ayakkabı on ener-, on, on enerjiye ulaştım. Ee, şu an bu ayakkabı satılık olduğu için, e, altta enerji ve etkinlikten dolayı farklı görünüyor da normalde on enerjim var. Ayakkabıyı iki gündür satmaya çalışıyorum. Ayakkabının fiyatı, yani bu ayakkabının ederi, e, yaklaşık olarak bir üç dört hafta önce falan yedi bin sekiz bin dolar civarlarındaydı. Şu an satmaya çalıştığım fiyat yirmi dört nokta altmış altı Solana olmasına rağmen iki gündür uğraşıyorum, iki gündür satamadım. Yani benim bu düşüşlerde nereden baksanız yani çok rahat on bin dolar kaybım oldu. Yani o kadar sinirliyim ki yani olan durumlara karşı. Gerçekten kelimeleri zor toparlıyorum. Onun dışında bu ayakkabıdan kurtulursam, ya kurtulmak kelimesini kullanıyorum yani ne yazık ki. Bu ayakkabıdan kurtulabilirsem, çünkü artık çok yoruldum. O, hani inanılmaz yoruldum. Hani özellikle son zamanlarda bana resmen işkence gibi gelmeye başladı. Hani beş enerjiyken bile işkence gibi geliyordu. Artık on enerjiye gelince artık iş had safhadan çıktı. Bunu bu ayakkabıdan kurtulabilirsem Jugger'a geçeceğim. Jugger'dan sonra da artık yani tamamen kar realizasyonu yapacağım. Hani tamamen ama ne kazanıyorsam çekeceğim. Ne kazanıyorsam çekeceğim. Çünkü yani ekip yani özellikle son iki haftayı ancak bu kadar kötü yönetebilirdi. Ancak bu kadar kötü yönetebilirdi. Daha kötüsünü yapamazdı. Yani tek yapmaları gereken son zamanlarda hiçbir şey yapmamalarıydı. Yani hiçbir şey yapmasalar, otursalar yani bu kadar kötü olamazdı hiçbir şey. Neyse, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bugün bu kadar yeter.